2014 yılında mezun olan Sevilay Göçer isimli öğrencimle, öğretmen olan öğrencimle burada bir proje çalışması yapmaya karar verdik. 10. sınıf öğrencilerimle ortak konularda bir atölye çalışması gerçekleştireceğiz. Çocuk Sanat Merkezi'ne gelmemizin nedeni farklı bir ortamda farklı teknikleri öğrencimle birlikte birbirimizden yardım alarak öğrencilerimle paylaşmak ve yeni çalışmalar gerçekleştirmek. Bu çalışmanın sonucunda da Çocuk Sanat Merkezi ve Hacı Muzaffer Bakbak öğrencilerin yaptığı çalışmaları ortak bir sergiye dönüştürmeyi planlıyoruz. Bize katkılarından dolayı Büyükşehir Belediyesi'ne, Zeliha Aktaş hanımefendiye ve öğrencim, şimdi öğretmen olan Sevilay Göçer'e çok teşekkür ediyorum.
Buradaki öğrencilerimiz benim vakti zamanında mezun olduğum Hacı Muzaffer Bakbak Kız Meslek Lisesi'ndeki öğrencilerimiz. Zamanında benim heybemi dolduran, beni mezun eden Gülsüm öğretmenimle beraber şu an dersimizi işlemekteyiz. Projedeki amaç müfredatta yer alan konuları Çocuk Sanat Merkezi'nde tasarım atölyesinde hayata geçirmek. Bu haftaki konumuz makrome. Makromeyi kitapta yer alan bilgiler dahilinde uygulamaya sunmak. Konumuz makrome olduğu için önce teknik olarak bilgiler veriyoruz. Kare ve sarmal düğüm. Sonra içerik olarak uygulamaya dahil alıyoruz. Şu an arkada da gördüğümüz gibi öğrencilerimiz küçük bir kartela şeklinde kare ve sarmal düğümü öğrenmeye amaçlıyoruz.